Şimdi şu dikkatimi çekti bugün. TL'miz ne diyor, ne yapıyor diye. Grafik bu zaten, hani biraz karışık gibi gözükse de anlatacağım şimdi. Şu yeşil zamanı o yayın yaptığımızda buralardan bir yerden, şu içi bulutundan, şu bölgeden yukarı doğru gider diyorduk. Gitmeli diyorduk. Biraz şey ettik yani. O nasıl diyeyim, 1, 2, 3, 4, yani 5 haneye açmışlar. Bu <laughs> 2 haneydi. <laughs> İşte 4'e çıktı. Şimdi 5'e şey yaptılar. Çıkartmışlar. Bu desimal sayısının artması de ben düşemiyorum işte demek. Buralarda tutunuyor. Tutunması lazım. Ya işte 7'lerden şey çekti ya da şey yamulacak iyice komple. Yamulamıyor. Buralardan bir yerden dönmesi lazım. Şu an şu kırmızıda gördüğünüz bir kama benzeri bir oluşum var. Onu şöyle yukarı kırması gerekiyor. Kıracak yani. Kırar. Artı içiyi kapatayım. Şu yeşili sileyim. Şu gördüğünüz şu tarz bir trend var bir tane. Onun en dibi 6.3. Burası fake noktası. Neyinin fake noktası? Haftalık içisinin. Haftalık içiye girdim yapıyor. 6.3, 6.5. Şurada yaptığı gibi oradan yukarı gidiyor. Ters grafikte aynı şekilde, hani uzun vade baktığında zaten içiden sürekli merdiven yapmış. Yine aynısını yapacak. Çünkü yapmaması için bir sebep yok. Sorun o. Yani teknik analiz anlamında her seferinde içiye girmiş kırması beklenir. İçiye girmiş kırması beklenir. Kırması beklenir. Kırması beklenir. Kırması beklenir. Kırması beklenir. Olmuyor. Çünkü teknik analiz değil sadece. Hani burada doların durumu önemliyken TL'nin de durumu önemli. TL'nin değeri önemli. TL'nin değerini belirleyen ne? Ülkedeki üretim, katma değer. Senin üretimin yok zaten. Katma değerin de yok. Katma değerden kastım ne? Sen fındık üretiyorsun. Adama gönderiyorsun 1 dolara. Herif paketleyip 5 dolara geri gönderiyor sana. 4 dolar katma değer elde ediyor. Ya sen adama kasayla gönderiyorsun. Herif sana 100 gramlık halde bölüp öyle gönderiyor. Bu değişmediği sürece bunun buradan aşağı kırması olası değil. Bugün haberlerde vardı. Ekonomistler işte bu Godoman ekonomistleri, onlar da öyle diyor. Yani bunu kırması da dış borç açığını tetikleyecek de bir şeyler yapacak. Öyle garip garip şeyleri var onların. O yüzden burada tutuyorlar bunu. Bir yerden sonra yine yukarı fırlatması gerekecek. Ya da harbiden bir şeyler değişecek ülkede. Maden mi bulurlar? Merkez Bankası ya biz dolarları sattık ama hani şey var ya, bir 120 milyar dolar, bu doları 7 lirada tutmak için 120 milyar dolar harcadılar falan filan muhabbeti. Ya biz onları 120 milyar dolar harcadık ama hani 100 milyar dolar harcamıştık orada. Biz o kalan 20 milyar dolarla Bitcoin almıştık. Bitcoin'den paranın buna koyduk. Dijitale geçtik bizler. <laughs> Bu da böyle çakılır zaten dolar scam. Öyle bir sürpriz olabilir yani.
Onun dışında hani bir yerler, hani o hani Bitcoin muhabbetinden dedim, o ne ya dolar bulmuşlardır bir yerlerden hükümet. O yüzden çakılır aşağı, hani bir ekstra bir yatırım şeysi ya da çakılmaz, bu aynı şekilde devam edecek yani. Eski tas eski hamam o şekil. Altın haftalıkta tam içi çok güçlü bir şeyi var. Desteği 1750'de. Zaten daha önceki yayınlarda 1750 kırarsa nanay diyorduk. 1600, 1400'e kadar bile gelebilir. Şu an şu bantta ilerliyor ama godomanların para tutma aracı olduğu için bunu da bir şekilde pumplayacaklar yukarı doğru, bir 3-4'ü gösterecekler buradan yani. Çünkü DXY sıkıntılı. O sebeple altın, gümüş de gidecektir. Daha önce videosunu yapmıştık. Altından nasıl zarar edebiliyorsun? Yani 1775'te alıyor. Bunun düşebileceği yani bir 700 falan, tamam mı? Yani 75 dolar aşağı düşecek. Altın çok düştü oluyor. Ben de hani kriptocu bir adam olarak nasıl ya <laughs> falan oluyorum, tamam mı? Düşme değil ki bu, tamam mı? Hani biz 1700 dolarda olan Dash'in 75 dolara indiğini gördük yani. <laughs> Ne diyorsun sen? <laughs> Düşme düşme değil bu. 1400 dolardan 1500 dolardan Ethereum'un 70 dolara 80 dolara düştüğünü gördük. Yani düşme dediğin odur. 1700'den 1775'ten 1700'e düşünce düştü deyip panik yapıyorlar. Panik yaptırtıyorlar millete. Öyle düşme olmaz, o geri silkeleme alıyor işte o. Her zaman için. Yoksa bunun da grafiği gördüğünüz üzere sürekli artışta yani. 2018'den beri artıyor. Burada bir zaten kocaman bir flama yaptı yani bu. Şurada. O flamanın hedefi zaten 2400'ler falan. Gümüş JP Morgan batırıcısı. Grafiği hala devam ediyor bunun. Grafiğinde bir sıkıntı yok. Cup handle tarzı bir şey var. Tabii her tarafında var o. Günlüğünde, haftalığında, osunda busunda. JP Morgan da sanırım o banka bunun fiyatını baskılayıp fiziksel gümüş topluyor. İşte Elon Musk falan da oradan vurmaya çalışıyor. Bunun sonunda JP Morgan büyük ihtimal batar. Üstelik Bitcoin'le batar. Şurada anlatmıştım şeyini, 100 milyar dolar. Hani bunu burada tutmak için 100 milyar dolar harcıyor ama buradan fırladı mı 200 milyar dolar giriyor bir tarafına. Harcadığı para da gidiyor. Bir de 200 milyar dolar borç bulması gerekiyor. 200 milyar dolar nerede? Diğer varlıklardaki bütün her şeyini satıp millete veriyor ve batıyor. Öyle bir olayı var. Ama bunlar hani gümüş, altın filan kripto ile kıyaslayınca çok ağır hareket eden şeyler. Bakıyorsun 27'de, 27.06, 27.03, yani 0.6'dan 0.8'e çıktı mı gümüş arttı oluyor. Biz burada bir günde %40 görüyoruz. Bugün Twitter'da birkaç grafik attım. Dün bahsettiğim şeylerden. Tezos filan. Tezos sorup duruyor bir arkadaş. 9'u geçerse yazdım zaten şeye. Geçti şu an. Onun üstünde durursa. Bir de özelden yazdı bir arkadaş. Şimdi bazı şeylerde acele etmeyin arkadaşlar. Yani burada demişim ki 9000'i geçerse, 9000'i geçti, 9 hani 900'ü geçti. 901 oldu atla demek değil bu. Biz sakin ol da. Şimdi 900'ü geçerse olacak 15.000, 20.000, 1500, 2000, 2500, 3000, tamam mı? Yani 2000, 3000 olacak şey daha 901'de girmişsin. Ha 1000'de girmişsin. Bekle bir 900'ü bir tam bir şey etsin. Sakin olun yani. %5 yukarıdan at. Gideceği yer belli zaten. Boğa geliyor diyoruz.